T V Net ekranlarından yeniden merhaba. Bu kez sektör programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bu kez Türkiye'de çelik yapı sektörünü konuşacağız, değerlendireceğiz. Stüdyoda konuğumuz Turan Koçyiğit, Vefa Grup İcra Kurulu Başkanı. Turan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ee, öncelikle Vefa Grub'un faaliyetlerinden bahsetmenizi isteyeceğim. Neler söylersiniz sizi tanımak istesek?
Vefa Grup olarak otuz dört yıldır ön üretimli yapılar ve yapı malzeme üretimi konusunda faaliyet göstermekteyiz. Ön üretimi yapıları da kendi içinde ayırırsak dört kategoride üretim yapmaktayız. Modül konteyner, panel prefabrik, hafif çelik ve hibrit yapılar diye sınıflandırabiliriz. Bu yap, dört yapı sistemiyle üretimi yaptığımızda bunlarla şantiye mobilizasyondan acil yerleşim binalarına, toplu konutlardan okul, hastane, öğrenci yurdu gibi çok amaçlı binalara kadar geniş bir yelpazede ürünlerimizi sunmaktayız. Bu yapı sistemi ile ilgili e, sektörde ciddi anlamda e, oyuncu da var. Biz de bunların özellikle e, birkaç tane büyük firmadan biri, çünkü otuz dört yıllık bir geçmişimiz var ve üretimlerimizin yüzde ellisini ihraç ediyoruz. E, bu otuz yıldır kesintisiz ihracat yapıyoruz ve yüz yirmi bir ülkeye ürünlerimizi sevk ettik ve oralarda projeler tamamladık. E, bunun yanında ön üretimli yapıların yanında bir de yapı malzeme üretimimiz var. Yapı malzeme üretiminde de özel yapı profilleri yapıyoruz. Çatı örtüsü kaplama malzemeleri üretiyoruz ve fiber sement levhalar üretiyoruz. Türkiye'de dört tane firma fiber sement levha üretiyor. Bu fiber sement levhanın özelliği yanmazlığı, her türlü iklim koşullarına dayanıklılığı ve uzun ömrü sayesinde hem betonarme binalarda hem de çelik yapılarda ciddi müşterileri var.
Hı hı. Evet.
Onlara da o ürünleri sağlıyoruz.
Son dönemde daha mı revaçta çelik yapılar? Yani bir kıyaslama yapmanızı da istesek betonarme yapılarla nasıl bir e, mukayese söz konusu sizin için? E, neler söylersiniz? Neden tercih edilmeli çelik yapılar?
Aslında çelik yapı bugünün ve geleceğin yapı sistemi. Yani çelik yapılar esnek ve depreme dayanıklı bir kere ve e, hafif. Yani normal betonarmeye göre sekiz kat hatta on kat civarında daha hafif bir malzeme.
Hı hı.
Bunun yanında e, inşaat hızı çok fazla. Yani diyelim betonarme yapıyı üç yılda tamamlarken e, hafif çelik yapıyı bir yılda tamamlayabiliyorsun. Üçte bir oranında ciddi avantaj sağlıyor.
Zamandan kazanılıyor.
Zamandan kazanıyorsun. Bunun yanında da montaj süreleri çok kısa olduğu için mobilizasyon maliyetleriniz düşüyor ve ekonomiklik de sağlıyor bir taraftan. E, bunun yanında yine Çevre dostu malzeme, yani sürdürülebilir bir malzeme, geri dönüşümlü bir malzeme. Çelik yapıda daha geniş açıklıklara çok rahat geçebiliyorsunuz. Bu da mimarlara ciddi bir özgünlük sağlayabiliyor. Daha fazla kullanım alanı üretebiliyorsunuz. Teknik şartları, gereklileri yerine getirdiğiniz zaman gerçekten daha iyi ısı, ses ve yangın dayanımı sağlamakta diye özetleyebiliriz. Aslında hangi yapı sistemini kullanırsanız kullanın, betonarme olsun, çelik olsun, eğer doğru projelendirdiyseniz, doğru malzemeyi kullandıysanız, doğru uyguladıysanız ve doğru denetimi sağladıysanız her yapı, Türkiye ülkemiz malum deprem kuşağında her yapı geçerli.
Evet.
Bunu da yaşadığımız maalesef depremde görmüş olduk.
Çok önemli. Evet, bu ayrıntı çok önemli. Şimdi e, bahsettiniz kendi faaliyetlerinizden. E, dünyadaki e, çelik malzeme üretimi ne durumda? E, yine Türkiye ile dünyayı kıyaslayacak olursak yurt dışını.
Şöyle aslında dünyada yılda bir nokta sekiz milyar ton çelik üretiliyor. Ham madde çelik üretiliyor.
Hı hı.
Türkiye'de iki bin yirmili yıllar, iki binli yıllarda dünyada on yedinci sıradaydı. Ama geçtiğimiz bu yirmi yılda demin bahsettiğiniz gibi ciddi bir ivme kazandı ve iki bin yirmi üç yılında yedinci, sekizinci sıraya geldi. Dünyada sekizinci büyük çelik ham madde üreticisi konumuna geldi Türkiye.
Sebebi ne peki bu kadar kısa sürede?
Ciddi yatırımlarımız, firmalarımız ciddi yatırımlar yaptılar ve Avrupa'da da ikinci sıradayız.
Evet.
Almanya ile zaman zaman biz birinci, zaman zaman Almanya birinci oluyor ve ciddi anlamda çelik ham madde üretimi noktasında şeyiz. Ama buna karşılık bu çeliği yapıda kullanım oranımız çok düşük. Mesela Japonya'da toplam yatı, yapı stoğunun yüzde sekseni çelik yapı. Amerika'da, Avrupa'da, hatta İran'da bile şu anda yapılan yapıların yarısı çelik yapı, yarısı diğer yapı sistemlerine göre yapılıyor. Ya buradan hareketle bizde ise maalesef bu yapı, yani üretilen toplamda yüzde beşi bulunuyor. Yani onlar da daha çok sanayi yapıları, depolar, antrepolar, bir takım fuar merkezleri falan. Bunun dışındaki yani çelik yapı oranı Türkiye'de yüzde iki nokta dört. Maalesef çok, yani ülkemiz biliyorsunuz deprem kuşağındayız ve iki nokta dört çok komik bir rakam. Biz de bunun için uğraş veriyoruz.
Evet, o zaman bilincin ve kullanımının artması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani gelişmiş düzey yüksek toplumlarda çelik daha çok kullanılıyor. Bilinç düzeyi yüksek toplamda diyebiliriz.
Hı hı. Üretim var ama kullanım konusunda henüz.
Evet, henüz daha istediğimiz noktaya gelemedik.
Peki neler yapılmalı bilincin artırılması için sizin e, bu yönde girişimleriniz var mı?
Biz e, firma olarak tabii ciddi bu şu geçtiğimiz özellikle Gölcük depreminden sonra bin dokuz yüz doksan yılından sonra ciddi çalışmaların içine girdik. iki bin yılından sonra doksan dokuz depreminden sonra Dünyada araştırmalarda bulunduk ve araştırmalar sonucu hafif çelik yapı sisteminin Türkiye için çok uygun olduğu kanaatine vardık ve o noktada iki bin yılında ilk yapı fuarında üç günde bir anahtar teslim iki katlı hafif çelik yapıyı fuarda sunduk. Akabinde aynı yıl Kiptaş'ta villa projesi yaptık. iki bin bir yılında yine bir Çavuşbaşı Belediye Hizmet Binası'nı yaptık. Ondan sonra da bu sürekli yapıla geldi. Bununla beraber biz üç yüz elli sayfalık hafif çelik yapının detay kitapçığını hazırladık. üç otel programında mimar mühendislerimizle beraber ve o kitapçıkla beraber ciddi anlamda işler aldık. Yine e, yaptığımız çalışmalarda ciddi anlamda devlet kurumlarına gittik, sunumlar yaptık. Yani TİKA, TOKİ, Emlak Konut, işte bütün kurumlara ciddi sunumlar yaptık.
Nasıl karşılandınız?
Ee, çok yani hikayeler, çok hikayeler var da burada anlatmak yani çok bilinç düzeyi düşük maalesef. Yani inşaat mühendislerimiz çeliği bilmiyor. Yani ilk etapta sunuma başlarken bu bina uçar mı falan demeye başlıyor. Sunum bittikten sonra da aman bu binadan hemen biz, biz de yaptıralım demeye geliyor.
Evet.
Ee, bunun yanında yine ciddi anlamda tanıtım faaliyetlerinde bulunduk. Yani bir takım e, mecralarda, fuarlarda, zirvelerde, panellerde, sempozyumlarda çelik yapıyı anlatmaya, anlatmaya devam ediyoruz.
Evet, şimdi hafif çelik yapı dediniz, o dikkatimi çekti. Nedir yapısal çelik yapıyla farkı? Onu da açabilir miyiz biraz?
Şimdi aslında hafif çelik yapı bizim o araştırma sonucunda bizim roll forming makinelerimiz var. Yani özel yapı profillerini kendimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Et kalınlığı dört milime kadar olan malzemeler hafif çelik yapı sınıfına giriyor.
Hı.
Burada da Türkiye'de belli yönetmelikler var. Mesela hafif çelik yapı sistemle üç kata kadar konut yapabiliyorsunuz. Okul, hastane ve başka sosyal amaçlı başka büyük binalar, kütüphane yapmanız için yapısal çeliği kullanmanız gerekiyor. Biz burada ikisini de karma olarak hibrit yapı sistemini kullanıyoruz. E, yapısal çeliğin dayanıklılığını alıyoruz, hafif çeliğin de konstrüktif özelliğini alıyoruz ve böylece çok ekonomik, harmanlayarak hem daha ekonomik bir ürün elde ediyoruz hem de daha estetik, mimarlarda daha bir özgürlük sağlıyoruz.
Harmanlayarak. Hı hı. Ee, peki önerileriniz neler? Yani siz anladığım kadarıyla elinizden geleni yapıyorsunuz bu bilincin artması için. Neler yapılmalı, neler eksik?
Aslında dediğim gibi çelik yani hem bugünün hem geleceğin yapı sistemi.
Evet.
Bu nedenle bu aslında bir devlet politikası olmalı.
Hı hı.
Ee, bu noktada devletimiz ciddi anlamda üniversitelerde eğitim kalitesi artırılmalı. Yani inşaat mühendislerinin yüzde üçü dördü çeliği biliyor. Çoğu betonarmeda eğitiyor. Onun için de üniversitelerde çelik yapı belki sadece spesifik ders olarak okutulmalı. Bunun yanında yine bazı çelik yapı malzemelerini ithal ediyoruz yurt dışından. Çelik ham madde üreticileri bu noktada yaptırımları desteklenmeli, teşvik edilmeli, teşvikler verilmeli ve bu profiller yılda üç yüz milyon dolar yurt dışından ithal malzeme getiriyoruz.
Teşvik edilmeli.
Özellikle çok katlı yapılar ve büyük açıklıklı binalar için.
Bu tür e, faaliyetlerde mutlaka yani öğrenci yetiştirilmeli, desteklenmeli ve aslında bu çelik yapı Türkiye'de bir tercih değil, zorunluluk olmalı.
Hı hı. Evet.
Özellikle yatay mimaride.
Şimdi uçar mı diye bile soran var dediniz.
Evet.
Prefabrik mi çelik mi sorusunda çok duyuyorsunuz muhtemelen.
Evet, maalesef. Tabii prefabrik aslında tabii Türkçe anlamı ön Evet, ön üretim yapı.
Tercih olmamalı dediğiniz için soruyorum bunu da.
Aslında prefabrik biraz daha geçici yapılar diye adlandırılabiliyor ama bizim yaptığımız yapılarda hafif çelikli olsun, yapısal çelikli olsun, hibrit yapıda olsun artık onları biz kalıcı olarak üretiyoruz. Yani iddia ediyoruz daha iyi ısı, ses ve yangın dayanımı sağlıyoruz gerekli şartları yerine getirdiğimizde.
Hı hı. Ee, dünyada yapmış olduğunuz yapı örnekleri.
Var. E, Mesela şeyde Venezuela'da yüz blok yaptık, bin altı yüz konut, her katta dört daire, dört katlı bina ve tamamen hafif çelik yapı sistemle çözdük bu binaları. Ve bir on günde bir bloğu bitiriyorduk. Yani normal bir ekibimizle, on ekibimizle yine on günde on blok bitiriyorduk. Çok güzel orada ve tamam hafif çelik ve onların statik hesaplarını da Amerika'da onaylattık mesela. Onun yanında Gabon'da yine toplu konutlar yaptık. Somali'de iki yüz yataklı hastane yaptık. Irak'ta bin konut yaptık. Malezya'da seksen bin metrekare iki bin modülden oluşan yapılar e, ürettik. E, hastane Kıbrıs'ta bu pandemi döneminde e, Kıbrıs hastane yaptık gibi yurt dışında belki örnekler bunlar diyebiliriz. Şu anda Liberya'da baş, devlet başkanlığı konutlarını yapıyoruz gibi.
Dünyada durum nasıl? Yani orada daha sık kullanılıyor sanırım.
Evet, bahsettiğim gibi yani özellikle gelişmiş ülkelerde, bilinç düzeyi yüksek ülkelerde daha çok e, çelik ağırlıklı, özellikle de mesela e, Japonya ve Yeni Zelanda, Avustralya aksında orada da bir deprem kuşağı çünkü orada da ciddi yüzde seksen dediğim gibi yapı sistemi yüzde sekseni yüzde yetmişi tamamen çelik yapıdan yapılıyor.
Nerede daha çok yaygın mesela? Nereye örnek almalıyız? Şimdi deprem deyince evet Japonya.
Amerika'nın batı tarafı da yine deprem kuşağı, orada çok ciddi çelik yapı, yani her yapılan iki binadan birisi çelik, birisi diğer yapı sistemleri. Avrupa'da yüzde kırklar seviyesinde çelik üretim yapılıyor.
Evet. Kentsel dönüşümle ilgili e, ön üretimli yapıların yeri neresi, önemi?
Aslında şöyle diyebiliriz, özellikle tabii burada İstanbul daha çok öne çıkıyor kentsel dönüşümde, malum depremlerle sallanıyor ülkemiz. İstanbul'da bir milyon iki yüz bin yapı olduğu söyleniyor. Yaklaşık ortalama dört aydan da beş milyon konuttan bahsediyoruz. Bu bir milyon iki yüz bin yapının da yaklaşık altı yüz bin, altı yüz bin yapı değiştirilmesi gerekiyor. Kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor. Hı hı. Tabii kısmen yapılıyor ama bizim burada e, önerimiz özellikle hibrit yapı sistemiyle çok rahatlıkla bu sistemler e, dönüştürülebilir. Yani bu sektör yılda yüz bin konut üretebilecek kapasiteye ham maddemiz zaten var. E, işsiz, işsizimiz de var. Bir takım tabii eleman noktasında sıkıntılarımız var ama onlar da bir şekilde çözülür. İthal işçi getirilerek çok rahatlıkla biz E, hibrit yapı sistemiyle yüz bin konut üretebilecek durumdayız. Bir de modüler yapı sistemle de yine aynı şekilde dünyada örnekleri çok fazla. dört katlı, sekiz katlı, on iki katlı binalar çok rahatlıkla yapılabilir ve biraz önce de bahsettiğim gibi yani üçte bir daha hızlı. Yani üç yılda bitireceğiniz bir binayı bir yılda çok rahatlıkla bitirebiliyorsunuz.
Hı hı. Bu bilinç e, Türkiye'de kimlerde var daha çok? Talep nereden geliyor?
Şimdi tabii biz bu e, çalışmaların ötesinde mesela e, iki bin yirmi yılında ilk e, hafif çelik yapının teknik şartnamesi bizim de olduğumuz bir ortamda e, hazırlandı TOKİ tarafından ve ondan sonra ciddi anlamda bu binalar üretilmeye başlandı.
Hı hı.
Özellikle Doğu Anadolu'da Elazığ depreminin hemen akabinde elli bin tane köy evi hafif çelik yapı sistemden ihale edildi, yapıldı ve teslim edildi. Hemen akabinde Maraş depremini biliyorsunuz geçen yıl yaşadık.
Evet.
elli binin üzerinde insanımızı kaybettik. yüz milyar doların üzerinde kaynağımız gitti. Orada da yine şu anda hafif çelik yapı sistemden konutlar ihale ediliyor ve yapılmaya devam ediyor. Biz de onların bir kısmında varız.
Hı hı.
Malatya'da iki yüz konut yapıyoruz şu anda, devam ediyor.
Evet. Peki e, şimdi e, yapı malzemeleri alanında da yatırımlarınız var. Bunu da biraz açabilir misiniz? E, geliştirdiğiniz ürünler, yaptığınız yatırımlar neler tam olarak?
Yapı malzemelerinde şu anda daha çok yenilikçi yapı olarak bir fiber sement levha.
Hı hı.
Türkiye'de dört firma var bu üretimi yapan. dört firmadan bir tanesi de biziz. Ve burada e, tabii hatlarımızı sürekli yeniliyoruz. Şimdi yeni bir yatırıma girdik. O yatırım önümüzdeki yılın başı itibariyle tamamlanmış olacak ve orada kendinden hamurundan renkli fiber sement levhaları üretmeye başlayacağız.
Hı hı.
Bu fiber sement levhalar hem betonarme binalarda hem dediğim gibi çelik yapılarda ve tüm yapı sistemlerinde, cephelerinde kullanılan bir malzeme. Ön, özelliği yanmazlığı, e, her türlü iklim koşullarına dayanıklılığı ve uzun ömürlü olması ve estetik. Tabii değişik desenlerde ürettiğim için estetik.
Birçok avantajı var.
Bu yat- evet, bu çok avantajı var. Bunu da e, bayilerimiz aracılığıyla piyasaya sunuyoruz
Önümüzdeki süreçte daha da yaygınlaşacaktır.
diye ümit ediyoruz.
Peki son olarak nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Hem bu çelik yapı ile ilgili kafasında soru işaretleri bulunanlara hem de sektör temsilcilerine.
Aslında geçtiğimiz pandemi bize bir şeyler üretti. Akabinde yaşadığımız depremler insanımız artık daha böyle yatay mimaride, daha toprağa ayağının değebileceği yapılara doğru yönelmeye başladı. Ciddi anlamda bunu hissediyoruz ve görüyoruz.
Köylerde, kırsalda.
Ki kırsalda. E bunu aslında dünya keşfetmiş. Yani Amerika'daki evlerin yüzde seksen sekizi müstakil konutlarda, yani yatay mimaride yaşıyor insanlar. Şehrin çeperinde yarım saat, bir saatlik bir yolculukla geliyor, şehir merkezinde işini görüyor, çalışıyor ve dönüyor.
Evet.
E, keza İngiltere bu yüzde seksen oranlarında, Polonya'da yüzde yetmiş oranlarında, Almanya'da keza o civarlarda insanlar e, daha böyle banliyölarda daha müstakil yatay mimariye yaygınlaşmaya başlıyor. Bizim de tabii ümidimiz Türkiye'nin de bu noktada daha çok işte bir takım şeylerin de aşılarak işte belediyelerimiz arsa üretmesi gerekiyor. Belli yerleri işte altı buçuk metre kotun yükseğine izin vermemesi gerekiyor gibi bir takım şehrin çeperlerinde bir saatlik uzaklıktaki yerlerde bu tür konutlar çok rahatlıkla üretilebilir diyoruz.
Evet.
Çünkü yani biz Mimar Mühendisler Kurulu'nda yönetimdeyken bir çalışma yapmıştık. Türkiye'de tüm evler tek katlı olsa beş yüz metrekare arsa versek Konya yetiyor bize. İstanbul'un tamamını düşünüp boş bırakın yani pardon Türkiye'nin. Bir Konya Ovası bütün beş yüz metrekare evlerin içinde işte iki yüz metrekare evinde yaşasın insan.
Hayal değil diyorsunuz yani.
Hayal değil bu, yapılabilir ama yeter ki işte mevzuatı ona göre bir taraftan başlamamız gerekiyor.
Oturtmak. Peki. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı, bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Vefa Group İcra Kurulu Başkanı Turan Koçyiğit bizimleydi değerli izleyenler. Türkiye'de çelik yapı sektörünü konuştuk ve tabii dünyada. Bu dilimi noktalıyoruz. Hoşça kalın.